Ben Volkan Berk Yatalakoğlu, Makaretta Ağustos Fuarı işletme sahibiyim. Burada e, Maraş halkına makarnayı, yeni lezzetleri tattırmak için bulunuyorum. Makarna sanatı tam olarak bizim yaptığımız makarnadır. Biz makarnayı hamurunu kendimiz yoğuruyoruz. Burada kendimiz merdaneyle açıp kesiyoruz. Burada da müşterimizin istediği soslarla beraber pişirip teslim ediyoruz. Burada şu an altı çeşit e, makarnamız var. En çok tutulan da pesto ile tavuk mantarlı. Pesto sosunu da kısaca anlatmak gerekirse fesleğen, çam fıstığı, sarımsak, çeşitli baharatlar, parmesan peyniriyle beraber yapılan güzel bir sos. Daha çok gençler bizi tercih ediyor. Yani yeni bir lezzet olduğu için, Maraş'ta da bulunmadığı için bunu denem, denemek isteyen, deneyimlemek isteyen gençleri daha çok biz misafir ediyoruz standımızda. Ama her yaştan da müşterimiz var. Ortam çok güzel, ambiyans çok güzel, insanlar çok sıcakkanlı. Biz de buradayız. Ee, gelmeyen herkesi de bekliyoruz.